Çiftçi nasıl? Çiftçi memnun mu halinden?
Ya ne memnun olacak çiftçi halinden ya. Bak çizme benim var yırtık.
Şoför abi. İki tane alamayız.
2 lira alamıyoruz diyeyim ben idare etsin diyeyim.
Bir tane.
Yani bu sene de idare etsin diyeyim. Ben bir dahaki şey de alayım diyeyim yani. Ne yapayım?
Çizme bu sene ne kadar çizme?
800.
800 lira. Çiftçi bir çizme alamıyor yani şu an.
Alamıyoruz.
Aha, yırtık idare ediyoruz yani hadi daha şuradan yine diyeyim ben idare etsin diyeyim.
Alamıyoruz abi.
Sen kendini al diyeyim. Benimki idare etsin.
Yani sen idare edeceksin, kardeşime bir tane alacağız. İki tane çift
İki tane. İki tane yok. Bir tane var. Bir o giyiyor, bir ben giyiyorum.
bir giyiyorsun.
Şimdi biz bir tane daha alalım diyoruz. Ya bir yırtığı ben giyeyim, sağlamı sen giy diyor.
Yırtığı ben giyeyim yine dedim sen kendini al dedim ya.
Çiftçinin geldiği nokta çiftçi çizme bile alamıyor yani.
Çizmeyi alamıyoruz. Aynen.
İşte zordan.
İşçi götürüyoruz tarlaya. Topladığımız zeytin parasını işçinin parasını ödeyemiyoruz. Yani ortağa toplayın diyoruz.
İşçinin parasını
Adamlar kabul etmiyor. Kabul yetiştiriyoruz.
direkt ortak kabul ediyorsun, toplamıyor yani.
Yok. Kabul etmiyor.
Biz yövmiyemizi alalım yani.
Alamıyor. Yani çiftçinin geldiği durum bu.
Aynen.
Çizme alamıyor çiftçi
Alamıyor.
Çizmenin başına kavga ediyoruz yani.
yani şu an.
O iki tane alalım diyeyim ben bir tane alalım diyeyim yani.
Çizmenin başına.
Ha.
Bir tane alalım. Ben diyorum kart geçeceğiz diyorum. İki tane alalım.
Evet.
O da yok diyor. İdare edelim. Bir dahaki alırız diyor. Bu şekilde bakalım götürürüz daha.
Bir dakika alalım. Nasıl işler?
Ya işte işlerin durgun zamanı.
İyi. Durgun zamanı şu an.
Çiftçilerin parayı ödeyemediği bir zamandayız.
Çiftçiler zaten berbat durumda.
Evet, bu sene sıkıntılı bir yıl.
Kötü durum. Tabii.
Paralar dönüş olmuyor.
Evet.
Biz de bu şekilde sıkılıyoruz. Çiftçiye bakıyoruz. O da yani belli, durumu belli.
Evet.
İdare etmeye çalışıyoruz.
Esas sorun yani çiftçiye destek olunmaması. Yani tarım politikaları. Bu çiftçiye iktidar destek olsa, yani o tarım kanunlara verse tabii.
Tabii sübvansiyon sıfır başkanım.
Vekilim, şimdi çiftçi eskiden mahsulde bir hayal kuruyordu.
Tabii.
Şunu yaparız, düğün yaparız, ev alırız, bir şeyler yaparız. Şimdi hayal de bitti.
Hayal de tabii.
Artık yılı kurtarmanın derdine düştük.
Ziraat Bankası çiftçinin bankası değil mi?
Tabii.
Yani çiftçi Ziraat Bankası olan borcunu borç olarak görmüyor. Bir şekilde buluyordu, buluşturuyordu, ödüyordu, tekrar çekiyordu.
Tabii.
Daha ucuz kredi diye. Ama bu sene ödüyor, geri yok.
Evet.
Geri de vermiyor.
Yani geçen sene kullandığı kredi ödeyecek çiftçi. Onu hatta çiftçi şöyle yapıyordu yani.
Yok, vermiyor.
Geçen sene bu sene bir daha kullanıyordu. Geçen seneyi kapatıyordu yani.
Evet, aynen.
Önce kapattırıyor sonra ödeme yaptırıyor.
Ve eşten dosttan buluyordu, ödüyordu, tekrar çekiyordu.
Ha ödüyor. Tekrar çekiyordu. Şimdi onu yapmayınca temel tıkandı yani.
Yok şimdi. Tabii tıkandı.
Yenisini alamıyor.
Yeni alamıyor.
Yeni kredi alamadığı için büyük sıkıntı.
Evet. Bütün sıkıntı orada zaten. Çiftçiyi zorlayan o. Şimdi çiftçi ne yapıyor? Dediğim gibi yatırıyordu. 3 gün 5 gün sonra tekrar çekiyordu.
Çekiyor.
Dağıtıyordu. Onu borç olarak görmüyordu. Şimdi elindeki zaten Ziraat Bankası'na verdi.
Evet. Tabii.
Gerisi gelmeyince bu sefer herkes etkilendi.
Tıkandı.
İlaççıya para gelmiyor, mazotçuya para gelmiyor, esnafa para gelmiyor.
Dönmüyor. Çark dönmüyor.
Dönmüyor, çark dönmüyor.
Çark dönmüyor. Yani çiftçi mahsul ekecek para yok şu an çiftçide yani.
Yok.
Yok.
Ekmiyor zaten.
Ekmiyor. Ekmeyince nasıl olacak abi?
Yani ekmiyor. Yani şu an buğday ekim zamanı vızır vızır buğdayın ekilmesi lazım. Hani eken yok.
Ekilmiyor burada.
Yok, ekmiyor.
Ondan sonra dışa bağımlı kalıyoruz.
Nasıl olacak? Yani ne diye ekecek? 7 lira 8 lira buğday sattı çiftçi. 24 lira tohumunu alıyor şimdi. Tohum 24 lira.
Evet.
Ondan sonra buğdayı Rusya'dan, Bulgaristan'dan ithal ediyoruz yani.